Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle bir çağı daha kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen herkesin tanıdığı, birçok insanın bildiği Tablet Reis hakkında konuşuyoruz. Bundan bir hafta önce bana deselerdi ki bu adamı bu şekilde göreceksin ve bu şekilde bir konuşma yapacaksın, asla inanmazdım. Aslında olay çok yeni bir olay değil ama benim karşıma çok yeni çıktı bu mevzu. Belki de birçok insan buna şaşırmayacak ama Tablet Reis porno sektörüne girmiş. Adamın X paylaşımlarına bakmaya başladım az önce tekrardan. Abi hani adam apaçık kendini böyle salmış ya. O kadar rahat, o kadar değişik, o kadar kendini bilerek davranmaya çalışıyor ki adam adeta kendini X'te özgürleştirmiş ya. Ha zaten bu arkadaşın psikolojisini anlamak için çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Testo Taylan'ın o çektiği videoya bakarsanız, o videoyu izlerseniz adamın nasıl bir çürüme yaşadığını, nasıl bu hale geldiğini az bir şey de olsa çok rahat anlayabilirsiniz. Ha şunu söyleyeyim, ben bu adamın böyle bir karara varmasında en çok toplumun etkisi olduğunu düşünüyorum bu arada, biliyor musunuz? Bu adam hayatı boyunca zorbalanmış, hayatı boyunca düzgün bir hayata sahip olamamış ve ister istemez sosyal medyanın etkisiyle kendisini daha fazla ön plana çıkarmaya çalışmış. Psikolojik olarak asla normal halde değil. Bu adamın böyle olmasının en büyük sebebi kesinlikle bizim toplumumuz. Ben bugün bu adamı eleştirmeyeceğim. Adamın kararına hiçbir şekilde hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama bu adamı bu hale getirenler kesinlikle toplum. Sosyal medyadan veya çevreden gördüğü ilgiyi nasıl daha iyi kullanabilirim derken adam bir bakmış bu hale gelmiş abi. Hani bu normal bir şey gibi geliyor mu size? Yani sosyal çürümenin en büyük etkisi Tablet Reis'tir bu arada. Ben direkt olarak bunu söyleyebilirim. Defalarca intihara kalkışmış, sürekli olarak dışlanmış ve sadece dalga geçilmiş bir insan bu. Biz ne olursak olalım, nasıl olursak olalım bu adama yaptığımız her türlü eleştiri veya başka bir yaklaşım bu adamın psikolojik olarak daha da çöküntüye ve daha değişik kararlar vermeye itiyor. Bazı insanlar da şöyle yorumlamış. Adam gündeme gelmek için bunu yapıyor. Ne bileyim daha çok ilgi çekmek için bunu yapıyor. Bak bu adam ilgi manyağı olabilir. Bu adam ilgiyi seviyor olabilir. Kendisine yapılan tüm eleştiriler bu adamı daha da çok hırslandırıyor bir şeyler konusunda. Bu tarz durumlar bizim gibi insanlar için utanç verici bir durum olduğu gibi başka insanlar için alacağı en güzel ilgi çeşididir. Ve psikolojisi yerinde olmayan bir insan ve ilgiye bağımlı olan bir insan otomatik olarak böyle kararlar verebiliyor. Bu adamın hayatında kendisini yönlendirebileceği bir insan yok veya kendisini geliştirebileceği bir ortam yok bu adamın. Sadece doğru olduğunu düşündüğü şeyi yapıp insanlardan daha fazla nasıl ilgi alırım kafasıyla ilerlettiği için bu tarz durumları yaşayacak bu adam hayatı boyunca. Her şeyden önce bir insan yargılamadan veya eleştirmeden önce o insanın psikolojisini düşünmek gerekiyor. Eleştirmek sadece birilerini gömmek değil. Eleştirmek birilerini sadece zorbalamak değildir. Bu insanın nasıl bu hale geldiğini, nasıl buraya kadar evrildiğini, yılların vermiş olduğu etkiyi görmek gerekiyor aslında. Umarım toplum olarak insanları nasıl bu hale getirdiğimizi düşünürsek belki bir şeyler çözebiliriz. Ve şunu unutmamak gerekiyor her şeyden önce. Bir insan başka bir insanın acısını duyabiliyorsa insandır. Ve bu çocuk bas bas acı çektiğini insanlara anlatıyor aslında. Umarım bu insan yaptığı şeylerin saçma şeyler olduğuna kanaat getirip artık bir şeyleri düzeltmeye çalışır. Ama dediğim gibi bunun çevresindeki insanlar ve çevre faktörü çok ama çok önemli.
Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum.